Wow!
Marul kafayı bilmiyor musun?
Oy Mehmet'im.
O ne?
Allah Allah. Sana sövsün mü bir?
Yok söylemem. Durdu, lan durduk yere.
Selamun aleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Dağınık mı dağınık, pislik mi pislik, tozlu mu tozlu odama tekrardan hoş geldiniz. Bacanak neydi kızlar, ne var ne yok? İnşallah mutlusunuzdur, iyisinizdir arkadaşlar. Video başlamadan önce odamızın dağınıklığı ve yaptığım yeni değişiklik. Eski odamı YouTube'a ilk başladığımda atkılarımın olduğunu bilenler bilir. Şöyle bir bakın. Eksik olan atkıları da yazın. Buraya hepsini koymaya çalışacağım. Tüm Anadolu takımlarını destekleyen kardeşlerime sevgiler, saygılar ve selamlar. Başlıktan da gördüğünüz üzere bu videoda babam var. Kanalımızın yüzde seksen sahibi ben İsmail Yıldırım.
İkimiz de aynı renk giymişiz lan. Az beni karşı.
Aynı değil canım.
İyi.
Biraz kaçırıyor. Sen az renk körü gibisin dayı.
Yok canım. Yakın.
İzleyicilerime merhaba der misin?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İsmail Yıldırım. Seni öpersem çıldırtırım. Bir makas alalım.
Au! Daha önce böyle bir ekran gördün mü? Böyle bir ekrana karşı karşıya geldin mi?
Yo, gelmedim valla.
Burada tanımadığımız insanlarla şimdi karşılaşacağız. Küfür edebilirsin, rahat olabilirsin, istediğini anlatabilirsin, söyleyebilirsin.
Yok canım.
Ee, böyle bir şey yaptık. Babamı Omegle'de görmek istiyorsanız ya da böyle video gelsin istiyorsanız, hep diyorum ya bu serinin <laughs> devamı gelsin mi diye. Yemin ederim bunu çekeriz.
Nasıl bir kanal bu?
Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Kanal çalındıktan sonra can sıktı, üzdü arkadaşlar. Benim bir tık enerjimi, moralimi, modumu düşürüyor yaşadığımız durum ve içine geldiğimiz işte izlenme halleri. Ee, sizden isteğim videoyu beğenmeniz. Beğeni çok önemli. Çok samimi bir şekilde beni yıllardır izleyen, bilen ya da bizi seven, annem babamı, yaşadığımız ortamı, bizim samimiyetimize inanan, samimiyetimizin geçtiği herkesten videoyu beğenmesini istiyorum ve başlıyoruz. Baba buradayız. Karşımıza tanımadığımız insanlar, çocuklar, kızlar gelecek.
Ben burayı ilk defa görüyorum valla. İlk defa izle.
Evet, ben de lise dörtte falan giriyordum yani, on sene önce falan giriyordum.
O zamanın bir yeri var. Biz niye görmedik lan bunu hiç?
Evet var. Enerjimiz yükselsin.
He? Dur lan bir. Selam.
Haydi bakalım, gazamız mübarek olsun.
Ne oldu?
Ne bileyim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kızlar ne diyorsunuz?
Ne yapalım, oturuyoruz.
Nerede oturuyorsunuz?
Antalya.
Kız biz de Antalya'ya.
Biliyoruz.
Siz ne, siz neresinde?
Vallahi.
Biz Alanya.
Bu niye konuşma hiç?
<laughs> Ben hala olayın şokundayım ondan.
<laughs>
Ne şaka ya, ben hala anlamadım.
Tanımıyor musun?
Hayır.
Tanımazsınız, boş ver.
Ben tanıyorum. Marul kafayı bilmiyor musun?
Oy Mehmet'im.
Boş ver.
Boş ver. Salla geçsin. Carılda bir şey ya.
Alo.
<laughs> Ha, o ne?
Ne oldu lan, bir tuvalete gittim geldim.
Lan.
Alo.
Ben sen sesini aç. Alo.
Sesin ne al geliyor lan senin?
Ne?
Neredesin?
Neredeyim? Sakarya'dayım.
Sakarya'ya selamlar. Buraya bir Sakarya atkısı ettik.
Selam.
Şimdi eksik şu an, bunu fark ettik arkadaşlar.
Lan, lan ne diyorsunuz?
Havuç. Marul kafa.
Havuç kafa.
<laughs>
Çocuklar duymasın oynamam yok mu ya benim? Havuç diye.
Lan harbi siz. Oğlum paylaşmayın ha.
<laughs> Tamam.
Lan ne paylaşacağız lan? Niye korktuk lan?
Harbi paylaşacak mısınız?
Paylaşalım mı?
Paylaş dayı da. O arkadaki atkıyı bana yollayabilir mi Adana Demirspor'u?
Neredesin sen?
Adanalıyım abi ben.
Dayı Adanalıysan senin bize Adana atkısı yollaman lazım. Bizim sana Antalya yollamamız lazım.
E, tamam abi yollarım ben sana.
Yaz bana Instagram'dan.
Tamam e, Instagram'ım Sedat Uşay on bir.
Tamam yaz bana.
Sen kendi Instagram'ını yazsana abi buraya.
Marulkafa.
Marulkafa.
Aynen.
Sel... Oğlum, oğlum niye kesiyorsun?
İnsanlar görüyorum selam bile almıyor.
Ben dayı.
Dayım niye diyor?
Oo! Oo!
Video.
Ya dur ya.
Tamam onu tak ya.
He.
Wow!
Oğlum Oğlum benim...
Nerede lan bu?
Kafana bekle bekle.
Lan oğlum siz neredesiniz lan?
Lan Ceviz'den marulkafa geldi lan. Allah be, babası var yanında bak. Ne babası var yalan konuşma. Siktir şaka yapıyorsun.
Lan. Oğlum niye?
Amca ben senin şey videonu izledim. Amca seni kafana vuruyordu.
Milli tepkimiz. Ananı Bir de maske tak bakalım ya.
Lan. Aslında amat takacağız bunu da. Ben de
Ahmet sen tak kız diye seni bir tutalım.
Ha.
Saçlarını aç. Gel kamera. Editörümüz de Ahmet. <laughs> Aynı zamanda rockçı. Rock and roll.
Aa.
Oo diyor.
Merhaba.
Ne oluyor? Aç bakayım maskeyi. Vay be.
Gideri var mı?
Merhaba.
Merhaba.
Sen kız mısın erkek mi?
Kız.
Erkek. Erkek. Kızdı. Gel. Gel. Yüzünü açsana bir.
Tamam açıyorum. Ama tekerleme söylemen lazım.
Tekerleme mi söyleyeyim?
Evet.
Getim gördüm bir dedi iki çar çör.
Getim gördüm bir derde iki çar çör çır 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 çırpı var iki çar çör çır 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 çar çör.
Anlıyorum.
Tamam, açıyorum.
Aç. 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 Bu ne? Bu ne? Bu ne? Abi burnun için tazminat ödüyor musun?
Ya, anlamadık ki. Konuşuyor.
Ana abi.
Lan!
Sen Antalya'da değil misin abi?
Heye.
Antalya'dayım lan. Sen neredesin?
Abi ben de Aksu Sanayisi'ndeyim. Deli Mehmet'i tanıyorsunuz mu abi?
Lan benim kayınço ya.
Abicim ben abi ben Deli Mehmet'in hastasıyım be abi. Ben onun komşusunun elemanıydım abi.
Dayısı.
Abi ben Aksu'da bir seneye kadar çalıştım.
Allah.
Benim dayım dayım oluyor.
Bunun dayısı oluyor lan.
Senin kuzen vardır. Mehmet diye bir kuzen vardı abi.
Yana, Yanar.
Evet.
İnce uzun.
Mehmet Yanar.
Abi o benim bir
Akrabamızı bulduk lan.
Selamun aleyküm. Koçum benim.
Dayı, dayı, bak seni tanıyorum.
Dayı.
Seni tanıyorum yemezler dayı. Kendine dikkat et, seviliyorsun.
Lan gel lan bırak kaçma.
Günaydın, günaydın.
Günaydın, günaydın.
İsmail dayı.
Dayım buyur. Nasılsın?
İyi sen de reklam ol. Oğlum bu adamı ben tanıyorum lan.
Lan oğlum bir kanalı varmış, açtım böyle bak.
Reklam ol.
Lan oğlum kaçtı ya lan adamlar. Merhaba. Yalakalar.
<laughs>
Merhaba. Marul abi nasılsın ya?
İyiyim valla. Sen nasılsın?
Dayı ben seni çok takip ediyorum. Çok güzel sövüyorsun Marulkafa abimi.
Bir sövsene baba. Sana sövsün mü bir?
Bana niye sövüyorsun abi Allah aşkına?
Yok söylemem. Durdu.
Ne yapıyorum ya?
Lan durduk yere adama ben niye söyleyeyim?
Oğlum çok güzel sövüyor, bana sövüyor, sana niye sövmesin?
Abi sen oğlusun.
Doğru.
Doğru.
Haklısın.
Bana söv. Eyvallah.
Marul kafa değil bu. Yarrak kafa.
Abi niye gülmüyorsun? Sen gülmeyince ben kötü oldum şimdi.
Vallahi bu bozuldu bir anda. Zaten bozuk da. <laughs>
Yo bozulmadım kanka.
Sence ben kaç yaşındayım?
on dokuz.
Tek atma.
Oğlum biz de yaşlandık, biz de bir insan. on dokuz değil mi harbiden?
Aynen.
Tebrik eder misin beni babacığım?
Tebrik ederim. Bildiğin abi.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Kaç yaşındasın? Kaç yaşında oldun abi?
Ben mi?
Aynen.
Kaç yaşından milli oldum?
Ay kaç yaşında oldun şu anda?
Şu anda ben yirmi yedi yaşındayım kardeşim.
Ben lise birde izliyordum seni.
yirmi yedi yaşındayım.
Allah uzun ömür versin.
Allah razı olsun kardeşim.
Lan burada akşam olmamış daha ki. Nereydi o? O ne?
Allah Allah.
Geç geri gel. Geri gel. <laughs>
<laughs>
Lan. Dur lan bir.
Bir de gece mi girmek lazım aslında Omegle'ye? Omegleciler bir kendini belli etse. Bunun taktiği şeyi nedir eğlenmenin amacı? Eğlenmek. Sen sıç o zaman altına.
Dur amına kodumu sikerim vallahi. Kulağımı acıttın amına kodum ya yarrak.
Allah Allah.
Sikerim valla. Kulağım çinglattın bak.
Sen elini tanımadığın çocuğuna nasıl sıçtın dersin?
Kodum ya. Kendi adam sıçtık diye.
<laughs> Eğlenmedik mi?
Yarrak. Siktir git ya.
Mesela bu çok güzel bir ürün ya. Bak.
Lan git ya.
Arabada kornam bozuldu.
Ahmet'in kulağına sıksana.
Arabada kornam bozuldu, kornaya bas. Gel taş kağıt makas, yenilen kulağın dibine şey yapacak.
Ben öyle kulağım aç.
Hadi gel tek tek.
Yok yok kulağım ağrıdı ya.
Tek o zaman yazı tura. Yen beni bas.
Ben oynamam.
Oynayalım hadi, taş kağıt makas oynayalım. Hadi. Taş kağıt ma- e, şöyle yapıyorsun.
Öyle mi? Ha.
Taş kağıt makas yapıyorsun.
Taş, kağıt, makas.
Evet. Üçünden birini yapıyorsun. Yenilen kulağın dibine basıyor.
Tamam. O kadar yakın değil.
Tamam. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ne oldu? Kim yenildi?
Sen.
Siktir orada. Kim yenildi lan ama? <laughs>
Ahmet sikerim seni. Yeni oğlum.
Dur. Dur lan. Sen yenilmişsin. Ben bilmiyorum.
Kağıt taşı kap şey, makası kaplıyor.
Ben makas hemen benimki.
Böyle kaplıyorum işte.
Nasıl kapı makas kesiyor ya. <laughs> Buram basıyorduk bunu.
Şuna.
<laughs>
Bak kulağım bozulur ha. Vallahi kulağım bozulur.
Bozulsun. E sen diye belki sıkar ki hiç düştün bozulur diye.
Aa, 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 kulağımın içi kaşınıyor.
Nasıl?
Aa.
<laughs> Belki iki tarafı da ayıp ya.
Aa.
Bir şey göstereceğim.
Durduk, bekliyoruz. Aa. Bende var tacım.
Bizde de var.
Tak abi.
Dur.
Takalım abi.
Oo. Abi sen daha iyisin ya.
<laughs>
Sen kral.
Ya.
Aha. Gözün biri mavi. Kız.
Lan bunun gözü nasıl?
Kız sen Van.
Bilmiyorum, Allah yaratmış Allah.
Vallahi Van kedisi ya.
Ya ben Vanlı değilim ama.
Ama tamam da gözlerin öyle.
Efekt mi kız o?
Ne?
Efekt mi?
Hayır ne epey ya?
Ana.
Yayında mısınız?
Yayında.
Ananı
<laughs> Kaçtı. Ulan vallahi.
Aleyküm arkadaş.
Aleykümselam dayı, nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Kolay gelsin. Siz nasılsınız?
Şükür iyiyiz. Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum abi. Şimdi istirahat vaktim yani. Oteldeyim, istirahat ediyorum.
Nerede çalışıyorsun abi?
Siz nerede? Ukrayna'dayım abi. Kiev'deyim.
Ne diyorsun ya? Ukrayna'da hayat nasıl?
Abi bunların amına basıyoruz. Kahvelerin.
Soğuk ama değil mi?
Çok soğuklar geliyor. Kış geliyor burada. Kaçmam lazım.
Burası da sıcak. Burası da sıcak. Kendine iyi bak.
Kolay gelsin abi, kolay gelsin.
Sağ ol abi, sağ ol.
İyi günler sana da.
Sağ ol abi, sana da kolay gelsin abi.
Biz abiyiz abi.
Abi kolay gelsin abi.
Abi. Abi.
Abi.
Aktar bakalım nerede bu? Nerede bu kancıklar, nerede? Arıyorum bakalım bu kancıklar nerede?
Kancıkları, kancıkları arıyoruz. Kancıkları arıyoruz, bulacağız.
<laughs> Şu kancıklardan çağırmak lazım. Otak boş abi. Otak boş.
Abi Ukrayna'dasın abi.
Durum kötü. İndi tapacağım. Bunları doldurmak lazım abi.
Selam.
Sikmek lazım bunları. Şunları sikmek lazım.
<laughs>
Takmak lazım. Bunları arıyorum.
Evet.
Kolay gelsin sana da.
Sağ ol abi.
İyi günler abi.
İyi günler abi.
<laughs>
Görüşürüz abi.
Sana da, sana da iyi günler abi. Sana da. Sana
Ben ne yaşadım abi? Abi ben ne yaşadım?
Abi bura...
Döş. Anan Ahmet sen de suyu yaşayan suyu kaçırdın ama ha.
Vallahi Ahmet vallahi şimdi çektirme bana zahmet, gelirsem yapacağım şimdi ha.
Yeter ya, biz zibil hayatımda bu kadar insanı bir arada hızlı bir şekilde çok nadir görüyorum. Bu arada siz videoyu izlerken sürekli geçiyoruz. Kestiklerimiz oluyor, konuştuklarımız hoşumuza gitmeyen, konuşup videoyu yayınlamayın diyenler var.
Var.
Bu kadar insanı çok zor bir arada gördüm yani ve bu kadar tuhaf, anormal insanı da bir arada çok az gördüm.
Aynen valla. Ne diyoruz ya? Ders çalışıyoruz diye.
<laughs> Bir insana bence bir saatten fazla Omegle zararlı.
Bence de zararlı.
Evet yani biz üç dört saattir burada bunu yapmaya çalışıyoruz.
Çok çok karışık.
Vücudumun, tipimin, suratımın geldiği hali görebilirsiniz arkadaşlar. Gir çık.
Bir de çok değişik insanlar var.
Değil mi? Devamı gelir mi?
Hareketler, hareketleri.
Annemle oturduğumuzun devamı gelir mi? Annem de gelir mi buraya?
Ya hadi orada bicik gösterirlerse. <laughs>
Yorumun nedir?
He?
Genel olarak yorumun.
Ama geldi de geçiyor yel gibi böyle duramadık ya, ben pırt geçiyor. Azıcık durun da bakalım bari bir be. Etmen gözünü seveyim.
Babam gerçekten bir Omegle adam olabilir.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar izlerken eğlendiyseniz umarım eğlenmişsinizdir.
Vallahi.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve devamının gelmesini istiyorsanız aşağıya yazmayı unutmayın.
Hoş kalın, dost kalın, güzeldi. Güzel anılar var içinde. <laughs>
<laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala Allah Allah.
Ben gireceğim buraya. Ara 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 gireceğim ben buraya.
Videoyu kapatıyoruz, devam ediyor babam. Gizli gizli çekerim.
Ara.
Belli olmaz.
<laughs> Ben girebilirim ara ara.